Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün 18 Temmuz 2023 ve bildiğiniz gibi 3. dönem sınavları 28 Temmuz 2023 itibariyle sabah saat 9.30 itibariyle başlayacak. Yani arkadaşlar şu anda sınavların başlamasına 10 gün gibi bir zaman kaldı. Tabii ki arkadaşlar 28 Temmuz vurgusunu yapıyoruz, başlayacak diyoruz. Sabah saat 9.30'da sistemlerde artık online sınava giriş butonu görünecek diyoruz ama arkadaşlar ilk gün ilk saatlerden sınava girmekten de kaçınmak gerekiyor. Bunun altını bir kere daha çiziyorum. Ki arkadaşlar online sınavlar aslında büyük avantaj ama bu avantaja rağmen özellikle teknik bir takım sebeplerle ya da bir takım şeylere dikkat etmemek nedeniyle sınav iptalleri, hatta arkadaşlar acemice kopya girişimleri nedeniyle kopya cezalarıyla karşılaşabiliyoruz. İşte bu nedenle arkadaşlar dikkat edilmesi gereken çok önemli noktalar var. Bu noktaları ayrıca bir video halinde size altını çize çize anlatacağım arkadaşlar. Ama şimdi sınavlara 10 gün kaldı ve bazı arkadaşlarımız hala sınava girip giremeyeceği ile ilgili sorular soruyor. Ve yine sınava ben kaçıncı dönem derslerinden gireceğim şeklinde sorular geliyor. İşte tam da arkadaşlar bu sorulara öncelikle bir cevap vereceğim. Ve tabii ki yine arkadaşlar ek sınav konusunda sorular geliyor. Bunlara da değineceğim. Evet, öncelikle şunu bir görelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, öğrenci olarak sizin döneminiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 veya 8 olabilir ve hatta bazı uzatmalı arkadaşlarımız olur. Bu arkadaşlarımızın belki de 13, 15, hatta arkadaşlar şu fani <laughs> bu dünyada 25. dönemde olup da hala mezun olamamış açık lise öğrencilerini de maalesef ki gördü arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar öğrencinin dönemi farklı bir şey ki normalde 5 dönemde eğer yaşınız 18 veya daha fazlaysa 5 dönemde mezun olmak mümkün. Ama yaşınız 18'den küçük ise arkadaşlar o zaman zaten en az 8 dönem kayıt yaptırıp 8 dönem sınavına girmeniz ve 8. dönem dahil ortak dersleri vermeniz gerekiyor. Yani ortalama olarak arkadaşlar 8 dönemde mezun olmak mümkün diyoruz. Ama arkadaşlar bir de eğitim öğretim yılının dönemleri var. Birinci dönem, ikinci dönem, üçüncü dönem ve dördüncü dönem, yani ek sınav şeklinde dördüncü bir dönem dahi var. Ve fakat arkadaşlar tabii ki bu sınavların hepsine herkes giremiyor. Bunu biliyoruz. Üçüncü dönem sınavına Sadece ve sadece yaşı 17'den sınav günü itibariyle, ki bu yıl arkadaşlar 18 Temmuz 2023 itibariyle 17'yi tamamlayıp 18 yaşından gün almış olmak. Bakın 18'i tamamlamak demiyorum. Gün almış olmak, yani 17 Temmuz 2006 veya daha öncesinde doğmuş olmak şartı vardı. Bunu biliyoruz. Ama bir de 4. dönem sınavı var ki arkadaşlar bu sınavla ilgili yine son günlerde çok çok soru geliyor. Ve arkadaşlar 4. dönem sınavı yapılacak mı? Yapılacaksa kimler girebilecek gibi sorular özellikle çok sık geliyor. Arkadaşlar her dönem olduğu gibi bu dönemde 4. dönem yani ek sınav yapılacak. Ki geçen yıl arkadaşlar bakın son dakikada da olsa yine ek sınav yapıldı. Son dakikada diyorum çünkü neredeyse artık sınav yapılmayacak mı, ek sınav ilk defa yapılmayacak mı dediğimiz günlerde Kasım ayının ortasında ek sınav yapıldı. Ama normal şartlarda arkadaşlar önceki yıllara baktığımızda en az bir ek sınavın genellikle arkadaşlar Eylül ya da Ekim aylarında, en geç Ekim ayında yapıldığını gördük. Bu yılda arkadaşlar Eylül-Ekim gibi ek sınavın yapılacağını tahmin ediyorum. Ama arkadaşlar bakın burada artık tahminleri konuşmaya başlıyoruz. Çünkü sonuçta ek sınav ayrıca normal, yani Milli Eğitim Bakanlığı sınav uygulama takviminde yer almayan, ayrıca makam oluruyla kararlaştırılan sınavlar ve işte bu nedenle arkadaşlar hem ek sınavın tarihini net olarak ay bazında bile, yani ay olarak bile şu an kesin bir şekilde söyleyemiyoruz. Ve dahası arkadaşlar ek sınava kimler girebilir sorusuna da şu anda kesin bir cevap veremiyoruz. Geçen yıl sadece ve sadece üniversite sınavına girmiş ve sınavı kazanıp üniversiteye kaydını yaptırmış olanları ek sınava aldı Milli Eğitim Bakanlığı. Ama bu yıl ne olacak? Önceki yıllarda olduğu gibi yaşı 17'yi geçmiş ya da 18'i geçmiş olan herkes mi girebilecek? Yoksa yine geçen yıl olduğu gibi sadece üniversite sınavını kazanmış olanlar mı girebilecek? Arkadaşlar burası belli değil. Ki bu konuda artık neredeyse kendi çapında kampanya başlatan arkadaşlarımızın olduğunu da biliyoruz. Özellikle arkadaşlar gerçekten 6 Şubat'ta yaşanan o elim deprem ki çok fazla sayıda kişi etkilendi. İşte bu deprem olayından da dolayı arkadaşlar bir ihtimal tekrardan 17-18, artık bu yaş kaç olur onu bekleyip göreceğiz. Yaş şartını sağlayan herkesin gireceği şekilde ek sınavın yapılması hepimizin ortak temennisi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ek sınav dahil bir yılda 4 dönem sınavı var.
Ama arkadaşlar öğrenci olarak sizin bu dönem 3. dönem sınavı yapılıyor. Yani 28 Temmuz'da 3. dönem sınavı başlayacak. Ama öğrenci olarak arkadaşlar sizin hangi dönem derslerine gireceğiniz tamamen size bağlıdır. Yani ilk defa ortaokuldan sonra yeni açık liseye kaydolmuş birisi mesela bu dönem 3. dönem sınavıdır ama o 1. dönem derslerinden sınava girecektir. Ya da arkadaşlar diyelim ki 11. sınıftan sonra açık liseye geçmiş olan bir arkadaşımızsa sadece ve sadece doğrudan 8. dönem derslerinin sınavına girebilir. Dolayısıyla arkadaşlar bu kişiye göre değişir diyoruz. Peki nereden bileceğiz? Bunu da arkadaşlar bir kere daha hatırlatalım. Arkadaşlar sisteme giriş yapacaksınız ki sisteme arada bir girmekte ve şifrenizi, numaranızı unutmamakta, bunları bir yere kaydetmiş olmakta çok çok büyük yarar var. Çünkü yaklaşan online sınavda zaten arkadaşlar sınava giriş için bu şifre, bu bilgi size gerekecek. Evet, sisteme gireceksiniz arkadaşlar ve öğrenci genel bilgilerinin altında dönem dersleri sekmesine geleceksiniz arkadaşlar. Öğrenci genel bilgilerinin altında dönem dersleri sekmesi. Oraya tıkladığınızda da karşınızda şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tablo açılacak ve orada 2022'ye 2 değil arkadaşlar 3 yazacak. 2022'ye 3 ve işte tam arkadaşlar bu tabloda yer alan dersler artık sizin sınavına gireceğiniz dersler olacak ki herkesin arkadaşlar zaten bu dersleri görmüş, biliyor ve tabii ki çoktan hazırlığa başlamış, sınavlara hazırlığa başlamış olması normal olan, doğru olan bu. Ama arkadaşlar yoğun çalışan arkadaşlarımız var ya da zaten evlilik gibi, iş gibi bir takım sorumluluklarının yanı sıra açık liseyi, liseyi okumaya çalışan arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarımız için dediğim gibi arkadaşlar bakın bu sayfaya geliyorsunuz ve 2022 3. dönem ders tablosunu açıyorsunuz. Dersi kendiniz seçmemiş olsanız bile sistem otomatik olarak sizin için bu dersleri atamıştır arkadaşlar. Ve o dersleri gördükten sonra ki bunun ideal olan ya PDF olarak bir nüshasını cihazınıza kaydetmek ya da arkadaşlar yazıcıdan yazdırarak elinize arkadaşlar bu dersleri ders kodlarıyla ve sonundaki dönem numaralarıyla birlikte bu dersleri arkadaşlar bir yere kaydetmek. Yani bu kağıdı kaybetmeyip şimdiden arkadaşlar artık çalışmaya başlamak gerekiyor. Eğer ki bugüne kadar çalışmamışsanız bile bakın hala önümüzde iyi bir zaman var.
Her gün Açık Tercih Açık Lise uygulaması üzerinden arkadaşlar, ki orada sınavlarda, online sınavlarda karma bir şekilde, rastgele bir şekilde karşınıza çıkacak olan soruların tamamı arkadaşlar aslında zaten o uygulamada var. Uygulama içerisinde arkadaşlar son 5 dönemin müfredatı değişen dersler için, müfredatı değişmeyen derslerden de geçmişe dönük biraz daha fazlasını, yani 7, 8, 10 gibi fazla sayıda sınava ulaşmak mümkün. İşte arkadaşlar bakın o soruları uygulama üzerinden mutlaka çözün ki bu yılda arkadaşlar, yani bu dönemde online sınavda yine özellikle arkadaşlar o yüz yüze sınav yapılan 2018, 19, 20 ki en son yüz yüze sınav 2020 Temmuz ayında uygulanmıştı arkadaşlar. Ondan sonra araya pandemi girdiği için sınavlar online yapıldı ve online sınavlarda da işte o 2018, 19 ve 20 yıllarının sorularından karma olarak arkadaşlar ve her öğrenci için oradan çekilen rastgele 20 soru soruldu. Dolayısıyla arkadaşlar o çıkmış soruların hepsini en az bir kere, mümkünse iki kere mantığını da mümkün olduğunca anlamaya çalışarak çözmek lazım. Bu arada özellikle arkadaşlar bakın soru arama özelliğinden faydalanarak yine açık tercihte ele aldığınız, üzerinde durduğunuz, yaptığınız ya da yapamadığınız bir soruyla ilgili kilit kavramı soru arama kısmına yazarak o konuyla, o kavramla, o isimle ilgili başka hangi soruların geldiğini de bulmanız mümkün. Ki zaten bunu yaptığınız arkadaşlar aslında soruların çok yakın formatlarda birbirini tekrarlayıp durduğunu da göreceksiniz. Zaten açık lise sınavlarının en kolay, en güzel, mezun olmayı da en fazla kolaylaştıran tarafı tam da bu. Dolayısıyla arkadaşlar soru aramadan da faydalanın diyorum. Ve çıkmış soruları en az bir iki defa mümkün olduğunca mantığını kavrayarak çözün diyorum. Evet, 10 gün gibi bir zamanımız kaldı. Zamanı iyi değerlendirin arkadaşlar. İyi çalışın. Şimdiden hem çalışmalarınızda kolaylıklar hem de sınavda başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.